Bakasetas havalandırdı sol kanattaki boşluğa doğru Trezeguet. İyi kontrol etti Trezeguet. Şimdi sokuldu, havalandırdı içeriye doğru. Enis aldı, döndü vurdu, geçemedi savunmayı. Atak sürüyor, bir ortada. Oo, süper bir gol. Süper bir gol. Gerçekten süper bir gol. Onuachu. Sırtı kaleye dönük topuyla. Olağanüstü bir son vuruş Onuachu, 2-1.
Şimdi Alassane Ndao bir bacak arası çalımı attı Alassane Ndao, yerden gönderdi, kontrolü sağladı Mendy ama açtı ayağından, Mithat geldi kazandı topu Çaykur Rizespor'da. Shelvey. Jonjo Shelvey kalecinin önde olduğunu gördü. Kaleye doğru mükemmel bir gol! Jonjo Shelvey jeneriklik bir gol attı Rize'de. Müthiş vurdu. Akıl dolu vurdu Jonjo Shelvey. Kaleci Jensen'in önde olduğunu gördü. Topun dibine girdi. Ve nefis bir gol atıyor.
Şukurov saklıyor. Sağ kanada pas. Güven. Sol ayağında Güven Yalçın uzaktan mükemmel gol! Harika vurdu topa Güven Yalçın. Ali Şaşal ne yapsın bu topa? 79. dakika Güven Yalçın müthiş vurdu, müthiş. Farkı ikiye çıkarıyor VavaCars Fatih Karagümrük. Güven Yalçın'dan muhteşem bir gol.
Jenske'nin müdahalesi adam Buk'ta. Sol kanada pas. Larsson. Larsson. Larsson kaleye doğru gol! Larsson mükemmel bir gol attı. Larsson'un golü 8. dakika. Nefis bir gol başkentte. Antalyaspor maça iyi başlayan, rakip yarı alanda gözüken Antalyaspor Larsson'un mükemmel golüyle 1-0 önde.